Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Telhıs 5. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, geçen dersimizde arkadaşlar ne demiştik? Bunun bir öncesi olan arkadaşlar garabet anlatmıştık. Normalde fesahate giriş yapmıştık. Demiştik ki fesahat demiş olduğumuz, yani sözün kusursuz ve açık seçik olması demiş olduğumuz. Bunu yapmak için ne yapıyordu fesahat? 3 şeyle vasıflanıyordu arkadaşlar. Kelime yani müfret, kelam yani cümle, mütekellim konuşan veyahut da yazan kişi. Ve bunlardan biriyle oluyordu arkadaşlar. Biz ilk başta birincisi olan kelimenin fesahatına giriş yaptık arkadaşlar. Bu da 4 taneydi. Yani 4 tane şeyden kurtulması gerekiyordu. Yani bunlar olmaması gerekiyor ki fesahatimiz düzgün olsun. Bu kelime için geçerli arkadaşlar. Birincisini görmüştük arkadaşlar. Tenafürül hurufu görmüştük. İkincisi garabeti görmüştük arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Diğer derslerimizde görebilirsiniz. Şu anki bu dersten gerilen için söylüyorum. Üçüncüsü de arkadaşlar bugünkü göreceğimiz dersimiz ve bir diğerinde göreceğiz kısa oldukları için. Üçüncüsü muhalefetül kıyas demiş olduğumuz. Dördüncüsü ise arkadaşlar kerahatü fissemi'idir. Zaten dördüncüsü kıyıl bir görüştür. Yani buna reddiyeler vardır. Bunu da göreceğiz inşallah. Kıyıl derken az bir görüştür arkadaşlar. Şimdi ibaremize girelim. Detaylı bir şekilde anlatmaya başlayalım. Biiznillahü kerim. Evet arkadaşlar. Vel muhalefetü. Aslında muhalefetül kıyastır arkadaşlar. İbarede böyle geçtiği için aldık. Evet vel muhalefetü muhalefet. Yani muhalefetül kıyas demiş olduğumuz arkadaşlar. Tabi nedir bunun asıl konusu arkadaşlar? Sarf ve iştikak kurallarına aykırı olan. Yani bizim sarfta görmüş olduğumuz, yani emsilede, binada, değil mi? Maksutta, izlide görmüş olduğumuz kurallara uymuyor. Yani eğer uymazsa bundan kurtulması gerekiyor. Bunu söyleyecek kısacası arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Elhamdülillahil aliyyil ecleli. Elhamdü bütün hamddir kim içindir? Lillahi Allah içindir. Öyle Allah ki el aliyyi yüce, daha el ecleli ve en büyük. Arkadaşlar burada zaten kelimeyi görüyorsunuz. El ecleli olarak gözüktü. Biz bunu biraz daha kabarttık resimde. Bunu inşallah inceleyeceğiz. Diğer ibaremize girelim. Tek tek inceleyelim. Gıyle denildi diyor arkadaşlar. Burada bitti muhalefetül kıyas demiş olduğumuz. Gıyle ise arkadaşlar burada bu söyleyeceğimiz dördüncüsü de müfrettendir denildi. Ama dediğim gibi az bir görüş olarak bunu anlatacağız. Gıyle denildi ne? Ve minel kerahati fissema'i. Yani kerahati fissema'i. Yani kulağa nahoş, çirkin, kötü gelenler de bunun safına girdi. Yani bundan da kurtulması gerektiğini söylendi dedi arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Kerimül cerişşah, şerifün nesebi.
Kerimül Cerişşah şerefi, yani Kerimül Cerişşah kendisi cömert ve şerifün nesebi, nesebi şerefli demektir arkadaşlar. Yani Cerişşah demiş olduğunuz aslında en nefsi, yani kendisini söyleyen kısımdır arkadaşlar. Ondan dolayı bu ibareyi biraz inceleyeceğiz, üzerinde duracağız. Ve fihi nazarun, bu görüşe bakıldı. Yani bu kerahatü fis-semi'i yine bu da müfrettendir. Yani fesahati müfret kısmındandır. Bundan da soyulması, bundan da kurtulması lafzına bakılır dedik arkadaşlar. Bunu da inceleyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar demiştik ki üçüncüsünü inceliyorduk. Muhalefetül kıyas demiştik arkadaşlar. Evet. Sarf ve iştikak. Yani sarf bizim demiş olduğumuz, daha önce söylemiş olduğum emsile, bina, maksud ve izde görmüş olduğumuz kurallar ve iştikak neydi arkadaşlar? Kök kelimeden diğer kelimeye türetme eğilimi. Yani bizim tasrif demiş olduğumuz, çekim demiş olduklarımızdır arkadaşlar. Gibi kurallarına aykırı olan idgam, yapılmayan ve benzeri. Yani buradaki bütün sarf kurallarına aykırı olan durumda ne yapmamız lazım? Fesahat olması için düzgün bir şekilde açık seçik söyleyebilmemiz için arkadaşlar bunun kurtulması gerekir. İbaremize, misalimize gelelim, daha güzel anlayacağız inşallah. Elhamdü, bütün hamdler kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Öyle Allah ki el aliyyi, yüce. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Daha el ecleli en büyük. Arkadaşlar biz bir kural görmüştük hatırlıyorsanız. Binanın son kısımlarına doğru. Ne görmüştük? Biz en son arkadaşlar idgamı görmüştük. Üç tür idgam var demiştik. Bir idgamı vacip, iki idgamı caiz, üç idgamı mümteni' görmüştük arkadaşlar. Burada el ecleli derken idgamı vacip kuralı neydi arkadaşlar? Aynı cinsten olan iki harfin ikisi de harekeli olursa bu birinci kuraldı, idgam edilir. Bir diğeri neydi arkadaşlar? Evvelkisi sakin, ikincisi harekeli olursa yine idgam edilir ve vaciptir. Burada farkındaysanız arkadaşlar bu yapılmamış. El ecleli diyor. İkisi de harekeli, ikisi de aynı cinste ve harekeli. Aslında ecelli olması lazımdı. Yanına yazdık arkadaşlar. Ama ne olmuş? Yapılmamış. Yapılmadığı için bundan kurtulması gerekir diyoruz. Yani bu kural eğer geçerli olmazsa, oradaki idgam vacip olduğu için yapılmazsa arkadaşlar bu diyoruz fesahatı bozar. Bundan kurtulmamız gerekir diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğerine girelim. Burası bu kadar arkadaşlar. Zaten detaylı bir şekilde anlattığımızı düşünüyoruz. Biiznillahü. Evet. Dördüncüsü arkadaşlar. Kerahatü fissemi'i demiş olduğumuz kulağa nahoş, çirkin ve kötü gelendir arkadaşlar. Yani bu bir açıdan dediğim gibi zaten bunların hepsi tırmalayıcıya girer. Yani zaten hepsi kulağa kötü, nahoş geliyor. Ama bazı şeyleri göreceğiz burada da. Yapalım. Kerimül Cerişşah kendisi cömert. Şerifün nesebi, nesebi şerefli. Arkadaşlar biz o en nefsi oraya yazdık ama nedenini açıklayalım. Normalde Cerişşah derken Cerişşah farkındaysanız bir kulağın tırmacık geliyor. Böyle bir kulağa çirkin, nahoş, kötü geliyor. Kerimül Cerişşah, Cerişşah oradaki şeyin şedde olarak vurgulanması biraz insanın kulağına tedirginlik bırakıyor arkadaşlar.
Bunun yerine biz en nefsi kullanabiliriz diyoruz. Aynı manadır. Yani kendisi cömert manasıyla kullanırız arkadaşlar. Bu şekilde diyorlar ki bundan da kurtulması gerekir diyorlar. Yani aslında bu kulağın nahoş, çirkin ve kötü gelenden de kurtulması gerekir diyorlar onlar. Biz şimdi ona bir reddiye yapacağız. Yani bakacağız aslında. Buraya en nefsi kullanırsak hiç buna gerek kalmaz. Direkt yine aynı mana olur. Gelişen kelimesini kullanmamış oluruz. Lakin biz şöyle bir şey diyeceğiz orada. Buna bakılır. Aslında bunun içinde tenafürü huruf, garabet ve muhalefetül kıyas biri vardır. Yani aslında yani kulağa nahoş, çirkin ve kötü gelmesi aslında maraz değildir. Bir sıkıntı değildir. Ama diyor böyle durumlarda üçünden biri vardır. Bizim ilk başta görmüş olduğumuz üçünden biri vardır. Kulağa çirkin gelen yeterli değildir. Yani bunun içinde de bak farkındaysanız tenafür huruf var arkadaşlar. Ne olmuştur? Ra ve Ş'nin arasına ikinci bir Ş gelmiştir. Şeddeyi böldüğünde şeşe oluyor ya arkadaşlar. İkinci bir Ş gelmiştir. Bundan dolayı ikinci Ş geldiğinden dolayı arkadaşlar burada da tenafür huruf olduğunu söylüyoruz. Yani burada aslında kulağa çirkin ve nahoş kötü gelmesi bir maraz değil. Ama o kelimenin kendisinde ilk başta görmüş olduğumuz tenafür huruf, garabet ve muhalefetül kıyas üçünden biri vardır. Bundan dolayı kurtulması gerektiğini söylüyoruz. O yüzden bu görüşe bu yönden bakılıyor arkadaşlar. Bu kıyıl görüştür. Az bir görüşle bundan kurtulması gerektiği söyleniyor. Ama bizim söylemiş olduğumuz kural genel bir kuraldır arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğumuzda arkadaşlar 4 tane dersimizi bitirdik. Burada yani buradaki bizim fesahatın, müfredin fesahatinin kurtulması gereken yerleri saymış olduk. Bunlardan kurtularak kelamı yani kelimeyi daha da düzgün bir şekilde konuşacağız ve fesahat kısmına sokacağız arkadaşlar. İnşallah bundan dersten sonrasında arkadaşlar kelamı göreceğiz. Artık kelam olarak göreceğiz. Kelamın fesahatını göreceğiz. Şu anda yapmış olduğumuz kelimenin fesahatıydı. İnşallah ibarenizi okuyunuz. Buraya fazlaca, detaylıca anlamadığınız yerleri 2-3 defa daha dinleyebilirsiniz. Evet, Allah'a emanet olun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.